Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bu ajurun, e, kafes şeklindeki bu ajurun yapımını göstereceğim. E, yapımı oldukça kolay, oldukça da zevkli. E, şimdi birlikte başlayalım. E, kullanacağımız kumaş sayılı bir kumaş olması gerekiyor arkadaşlar. E, en boy iplikleri eşit herhangi bir kumaşa, e, ince dokulu kumaş olursa daha iyi olur, e, genişlik açısından. E, ince dokulu bir kumaşa ajurumuzu yapacağız. E, çok kalın kumaşlarda ajur zaten detaylı ajurlar güzel durmuyor arkadaşlar, bunu söyleyeyim. E, ve iki kat muline kullanıyorum. Ben kuka ipliğinin on iki numarasında kullanabilirsiniz. Düğümsüz başlama tekniğinde olduğu gibi başladım. İğneme taktım ve başlıyorum şimdi. Şuradan şöyle başlıyorum. Önce ajuru yaparken arkadaşlar ne yapıyorduk? İplik e, kesmemiz gerekiyordu. O yüzden ben şimdi şu kamerayı da şöyle bir alalım. O yüzden e, kenarı atmaması için bir e, susma yapmamız gerekiyor. gerekiyor. üç iplikten bir miktar susma yapıyoruz. Şöyle aradan da geçelim. üç iplikten yukarıya doğru ya da aşağıya doğru, hangi tarafa gelirseniz fark etmez. üç iplikten, kumaşınızın üç ipliğinden şu şekilde ileriye doğru gidiyoruz. Benim kullandığım e, kumaş e, yirmi sekiz count'a denk gelen bir kumaş ve bir parça kumaştı. Markasını bilmiyorum, muhtemelen Nazen'dedir. E, ama yirmi sekiz count'luk kumaşlara işleyebilirsiniz. Yöresel kumaşlara işleyebilirsiniz ajurları. E, Türk işlerinizin kenarlarına, hesap işlerinizin kenarlarına, e, kaneviçelerinizin kenarlarına ajurları yapabilirsiniz. Ben şimdi arkadaşlar bir miktar gideceğim. Gittikten sonra size sayılarını e, söyleyeceğim kaç tane gittiğimi. Birazcık gideceğim ve döneceğim. Şimdi şöyle netleyelim. Şimdi arkadaşlar bir miktar gittim. Bunun sayısını size bir, iki, üç, dört diye söylemeyeceğim. E, yaparken kaç tane yaptığımı siz anlamış olacaksınız. Söyleyeceğim en başta. Şimdi arkadaşlar üç tane, e, pardon şimdi bir, iki, üç, dört taneden sonra buraya dört iplikli bir kutucuk yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört batıyorum. Sola doğru dört iplik, bir, iki, üç, dört bu şekilde.
Tekrar buradan çıkıyorum. Çapraz da çıkabiliriz arkadaşlar. Hatta çapraz çıkalım ki kenarımız atmasın. Şöyle çapraz çıktım. Buraya batıyorum. Çapraz buraya geliyorum. Geçiyorum. Şimdi çapraz olarak alttan dört iplik, iki, üç, dört. Bakalım dört iplik oldu mu? bir, iki, üç, dört. Evet. dört iplik. dört iplik. Çapraz. dört iplik. bir, iki, üç, dört iplik. Bu şekilde çapraz geçiyorum. iki, üç, dört geçtim. dört tane bu taraftan. iki, üç, dört iplik geçtim. Bu sırayı arkadaşlar e, kumaşınızın yapacağınız yer kadar, bu karelere yapacağınız yer kadar ilerliyorsunuz. Geçtim. Ben şimdi bu şekilde bir miktar yapıyorum ve dönüyorum. Aynı şekilde arkadaşlar dört tane iplik buradan atlayarak, şu yukarıdan da dört iplik atlayarak yukarıdan da kutucukları yapacağım. Ondan sonra e, döneceğim. Buradan geldim. Kutucuklarımı yaptım. Buradan yukarı çıktım. Şimdi dört tane iplik yukarı sayıyorum. bir, iki, üç, dört iplik saydım. Şimdi burayı boş bırakıyorum. Buraya başka bir e, işlem yapacağımız için boş bırakıyorum. O yüzden kafanız karışmasın. bir, iki, üç, dört. Bir daha sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört. Evet. Şimdi dört iplik yukarı. bir, iki, üç aşağı pardon. <laughs> Yukarı dedim. bir, iki, üç, dört. Buraya da kutucuk. bir, iki, üç, dört yapıyoruz. Çarpı yaptım. Geçtim. iki, üç, dört. iki, üç, dört. Arkadaşlar etrafta inşaat var. Biz e, kentsel dönüşümden sebep her tarafta bir inşaat var. E, maalesef bu sesleri engelleyemiyorum. O yüzden kusura bakmayın. bir, iki, üç, dört. Çapraz aşağıya indim. Geri döndüm. Yukarıdan Aşağıya indim. Çapraz yukarı. Geri döndüm. Çapraz aşağıya. Geri döndüm. Tekrar çapraz yukarı. Aşağıya geri döndüm. Bu şekilde sıra sonuna kadar sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şimdi e, kenarları yaptım, kutuları yaptım. Şimdi iplik keseceğiz arkadaşlar. Hemen bu kutunun dibindeki şunu bir iplik olarak kesiyoruz. Hem bu taraftan dikkatli kesin arkadaşlar. Hem de bu taraftan kesiyoruz. Şimdi bunu çekeceğim arkadaşlar. Burayı çektik. Aynı şekilde arkadaşlar şuradan da bir iplik keseceğim. Hemen şuradan bir iplik, hemen dört, bu karenin hemen dibindeki bir ipliği kesiyorum arkadaşlar. Şöyle bir buradan. Şimdi buranın da ipliğini çekiyorum ve dönüyorum. Bu şekilde birer tane iplik hem aşağıdan, karenin aşağısından, buradan da yukarıdan birer iplik kestim. Şimdi sıra bu aşağıdakileri e, buradaki modeli yapmaya geldi. E, şu aradaki mesafe arkadaşlar, şimdi e, ipliği kesme mantığını anlatayım önce. Şimdi buraya bir e, işleme yapacağız. Bu işlemeyi üç iplikten yapacağız. Ya şuranın kaç tane sayılması gerektiğini anlatıyorum size. üç tane burada iplik kalması gerekiyor. Bir iplik çektik, dört. dört tane bu kareyi yaptık. Şu aradaki mesafe benim on beş tane. Bunu e, çok e, küçük yapmayın. Hani on beş, on beş taneden e, daha fazla da yapmayın. Daha da yani on üç, on iki, on bir de yapabilirsiniz ama daha küçük yapmayın. Bu mesafeyi siz ayarlıyorsunuz. Şimdi burası neydi? üç tane at, atım, bir tane iplik çekme, dört tane kutucuk. Şurasının mesafesi on beş. dört tane tekrar atım, bir tane iplik çekme, üç tane buradaki e, işleme. Yani onun sayısı kadar şurayı yapacaksınız. Şu aradaki sayı e, ne kadar yaparsanız buranın e, atım sayısı değişecek. O yüzden size burada e, sayı vermedim.
Tekrardan söylüyorum. Şimdi üç tane biraz sonra yapacağımız işlem. Bir tane iplik çektim. Şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Eğer yöresel kumaş kullanıyorsanız ya da daha böyle yumuşak kumaşlar kullanıyorsanız şu aradaki bir ipliği de çekmeyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bu birazcık böyle hafif e, tok duran, e, böyle hani Zivegart'ın ya da Demse'nin kumaşları vardır ya, daha serttir, daha toktur. O kumaşlar için söylüyorum. üç tane iplik, bir tane çektim. dört tane kutucuk için on beş tane ara mesafe ki burası değişkenlik gösteriyor. Tekrar dört tane kutucuk, bir tane iplik çektim ve üç tane işlem için. Onun sayısı kadar şurada e, ipliğiniz olması gerekiyor. Şu, şu kadar mesafede bir ajurumuz olacak. Şimdi bu alttaki işlemleri yapmaya başlayalım. Evet, iğnemi altta tutturdum. Şu yandaki atımlara tutturdum. Alttan tutturdum. Şimdi dört tane, şurada dört tane ipliğimiz var arkadaşlar. dört tane, yani şuradan çıkıyorum. Şuradan çıkıyorum. Buraya batıyorum. Şu şekilde battım. Ve tam şimdi burada dört tane iplik var ya arkadaşlar, tam şuraya batıyorum. Bakın şöyle göstereyim. bir, iki, üç iplik atlıyorum. Yani şunun hizasındayım. Ve şu dört ipliğin tam iki iplik sağda, iki iplik solda olacak şekilde battım. Buraya geçtim ve aşağıya batıyorum. Birazcık çekiştirin arkadaşlar. Şimdi dört iplik sağa, e, sola sayıyorum. bir, iki, üç, dört iplik saydım. Buraya battım. Bir kere daha boğum yaptım. Buraya geçtim ve buraya batıyorum. Bu şekilde. bir, iki. Bakın arkadaşlar, battığım yerden sola doğru dört iplik, bir, iki, üç, dört iplik saydığımız zaman zaten bu burası şimdi dört kare, dört iplikten kare yapmıştık ya. İkisini alıyoruz bu tarafa, ikisini bu tarafa alacağız yani. Onun ortasına gelmiş oluyor. Bu şekilde geri dönüyorum. Tekrardan geldim ve aşağıya batıyorum. Tekrar yapalım. bir, iki, üç, dört iplik saydım. Battım.
Buradan çıkıyorum. Geri dönüyorum. Tekrar buradan çıkıyorum. Biraz sıkıştırıyorum ve bu alttaki deliğe batıyorum. Çok kolay ve çok zevkli. Tekrardan yapıyoruz. iki, üç, dört iplik saydım. Yukarı çıktım. Tekrar aynı yerden çıktım ve geri batıyorum. Kumaşınız dediğim gibi yumuşaksa şu aradaki bir ipliği çekmeseniz de şuradaki ajur oluşur arkadaşlar. iki, üç, dört. Sert kumaşlarda mecburen iplik çekmemiz gerekiyor. Ve birazcık çekiştirerek yapın ki e, ajurlarımız oluşmuş olsun. iki, üç, dört iplik. Yukarı çıktım. Bir kere daha sarıyorum. Burayı iki kere sarmamızın sebebi böyle arkadaşlar, boğumu e, daha çok olsun diye. bir, bir, iki, üç, dört. Son kez yapıyorum arkadaşlar. Geçiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi iki tarafında ajurlarını yaptım. Ee, bu aradaki ipliklerin hepsini teker teker, ne kadar iplik varsa hepsini birden şimdi çekeceğiz. Bu şekilde ipliklerimi çektim. Yaklaşık bir santim, bir buçuk santim kadar bir mesafe oldu. Şimdi iğneme tekrardan iki kat muline taktım. Düğümsüz başlamada olduğu gibi bağladım. Şimdi arkadaşlar ajurumuzu yapalım. Tam ortaya gelecek şekilde böyle bir e, göz kararı ortaya gelecek şekilde batıyoruz. Bir saniye, şu kamerayı ayarlayalım. Çıkıyorum ve iğneyi bu aradan geçiriyorum. Tek kat iplik kullandığınız zaman, kuka iplik kullandığınız zaman arkadaşlar siz e, alttan tutturabilirsiniz bunu. Bu şekilde. Şuradan çıkalım. Şimdi tekrardan Şuraya bir düğüm atacağız arkadaşlar. Şu ip, battığımız ipliğin arasından geçiyorum. Bakın şuradan geçtim ve şöyle bir buraya düğüm atmış oldum. Bu şekilde düğüm atmış oldum. Şimdi arkadaşlar iğnemi şu şekilde tutuyorum. Solak olduğum için birazcık tersime geldi. Şöyle iğneyi bu dört, şimdi arkadaşlar bakın burada dörderli gruplar var. Görüyor musunuz? Bunlar dörderli dörderli gruplar oluyor. İğneyi birinci grubun üstünden geçiriyorum. Bu şekilde geçti. Ve şimdi şuradan da şu şekilde geçiriyorum. İyicene sıkıştırıyorum. Tekrardan geçiyorum arkadaşlar. Burayı iyice sıkıştırıyorum. Bu şekilde. Şimdi buradan geçtim. Bu şekilde. İğneyi yukarıdan tutuyorum. Şu aradan tekrardan geçiriyorum. Bakın şuradan geçirdim. Sıkıştırıyorum. Bir kere daha geçiriyorum. Tekrar yukarıya doğru çıktım. Bu şekilde. Buradan geçiriyorum. Ve bu aradan da geçiriyorum. Bir kere daha buradan geçirdim. Aşağıya doğru iniyorum. Bunun üzerinden bu sefer her ikisinden birden. Tam çekmeden arkadaşlar bakın düğüm atar gibi aynı. Geçtim. Bir kere daha geçiriyorum. Bir kere daha geçirmemin sebebi buranın daha böyle bir e, sıkışık olması. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Şununla aynı hizada olmasına dikkat edin. Şimdi bu grubu alıyorum. Dörtlü grubu. Her ikisinden birden geçiyorum. Geçerken aradan da geçiyorum. Çok kolay arkadaşlar. Bu şekilde aşağıya iniyorum.
Geçtim. Aradan da geçtim. Bir kere daha geçiyorum, sıkıştırıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Dörtlü gruba alıp diğer grupla beraber ipliğin arasından şu şekilde geçiyorum. Bir kere daha geçiyorum ve burayı sıkıştırıyorum. Aşağıya iniyorum. Tekrar dörtlü gruba alıyorum. Evet, dörtlü grubu aldım. Bakın şu aşağıda dörtlü gruba alıyorum. İğneyi şu aradan geçirdim. Sıkıştırıyorum. Bir kere daha geçiyorum. Yukarıya çıkıyorum. Ve bu işlemleri sürekli şu aradan geçirmeyi unuttuk. Bir dakika arkadaşlar. Şunu aradan geçirdim. Bir kere daha geçirdim. Aşağıya indim. Dörtlü grubu aldım. Aradan geçiriyorum. Bir kere daha geçiriyorum. Ve yukarıya doğru çıkıyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi en sona geldim arkadaşlar. Şimdi bunu tam ortadan bu şekilde bağlayamam. Burada ortadan başladık ama bu aşağıda kaldı. Şimdi bunu da şuradan aşağıya iniyoruz. Aynı hizadan aşağıya iniyoruz. Bir daha çıkalım. Aradan geçiriyoruz arkadaşlar şu şekilde. Tekrardan aşağıya iniyoruz. Ve bunu buradan sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadan sağlamlıyoruz. Şimdi arkadaşlar e, ters çevirdim kasnağı. Bu taraftan başlayacağım. Şimdi burayı da buradan e, bağlamam gerekiyor. O yüzden aşağıdan başlıyorum. Şu tarafta ortadan başlamıştık. Burada aşağıdan başlıyorum. Belli bir mesafe, yani şunun mesafesi kadar. İğneme iki kat muline taktım. Düğümsüz başlamada olduğu gibi başlıyorum. Ee, dediğim gibi siz eğer tek kat iplik kullanıyorsanız e, arkadan ipliğinizi tutturabilirsiniz. Şimdi tekrardan çıkıyorum buradan ve aradan şu aradan ipliği alarak ipliğimizi şurada bir düğümlüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde düğümlüyoruz. Şimdi Battım. Tekrardan buradan çıktım ve bu aradan geçiriyorum. Düğüm atıyorum yani. Şu şekilde bakın. Şöyle. Şimdi buraya çıktım. Aradan geçiriyorum. Şu şekilde geçtim. Bir saniye arkadaşlar, şuradan bir daha geçeceğim. Evet, şimdi buradan geçiyoruz. Buradan geçerken düğüm atıyoruz. Sıkıştırıyoruz. Bu şekilde düğüm attık. Geçiyoruz. Aradan düğüm atıyoruz. Sıkıştırıyoruz. Tekrardan düğüm atıyoruz. Şu şekilde. Şu iki ipliğin arasından geçiyoruz. Sıkıştırıyoruz. Tekrardan. Bakın arkadaşlar, bu şekilde ajurlarımız olmuş oluyor. Yukarıya doğru çıktım. Geldim. Bu ikisinin arasından geçtim. Aşağıya kaydım. Buradaki, şimdi burada sekiz tane iplik var arkadaşlar. Yarı gruptan, yarı buradan, yarı buradan dört tane oluyor tekrardan. Buraya geçtim. Aradan düğümü atıyorum. Ortada sıkıştırıyorum. Bakın arkadaşlar, bir tane attığım zaman sıkışmıyor. Tekrardan sıkıştırıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Batıyorum. Şu şekilde aradan ipliği geçiriyorum. Buradan aşağıya inerken şuradan alıyorum. Geçtim. Aradan ipliği geçirdim. Sıkıştırdım. Bir kere daha aynı yerden geçiyorum. Battım. Yukarıya çıktım. Batıyorum. Aradan ipliği geçiriyorum. Bakın bir ipliğim burada, bir ipliğim burada. Arasından geçirdim. Aşağıya iniyorum.
Dörtlü gruptan alıyorum. Buradan çıkıyorum. Şuradaki aradan da geçiriyorum arkadaşlar. İpliğim küçüldüğü için e, düğüm gözükmüyor. Şu şekilde bir kere daha sıkıştırıyorum. Yukarıya çıktım. Bu şekilde. Bakın. Aşağıya iniyorum. Bir kere doluyorum yani buradan. Şuradaki dörtlü gruptan alıyorum. Buradan çıkıyorum. Şu aradan, bakın arkadaşlar, aradan geçtim. Sıkıştırdım. Aynı yerden bir kere daha geçiyorum. İyicene sıkıştırıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Bu şekilde. Aynı yerden geçip aradan geçiyorum. Aşağıya iniyorum. Geçtim. Bu ipliğin arasından da geçtim. Sıkıştırıyorum. Bir kere daha geçiyorum. Bunu sonuna kadar çekmiş oldum arkadaşlar. Çünkü ikinci sıra e, kafanızı karıştırabilir. Şu şekilde geçtim. Aşağıya indim. Geçiyorum. Şu aradan geçiyorum. Bu şekilde. Yukarıya çıktım. Ve burada bununla birlikte bunu bağlıyoruz arkadaşlar. Sıkıştırıyoruz. Ve ajurumuz bu şekilde file file ajurumuz bu şekilde olmuş oluyor. Şimdi arkası da bu şekilde. Ben e, sağlamlaştırmasını da göstereyim. Şöyle sıkıştıracağız arkadaşlar burayı birazcık. Çok fazla da çekiştirmeyin ki bu sefer kumaşınız atar. Çünkü kesik oralar. Bu şekilde aralardan yürüterek ajurumuzu bitiriyoruz. Çok şık, çok e, benim çok hoşuma gidiyor bu ajur. Kafes ajur da diyebilirsiniz. File ajur da diyebilirsiniz. Evet, bu şekilde ajurumuzu göstermiş oldum. E, anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Beni ilk alt tire Elişi Merkezi Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da zil işaretine basarsanız bildirimlerimden anında haberdar ol- olabilirsiniz. E, yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.